Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Oyuna giriş yapalım ve bugün gelenleri inceleyelim. Michael Owen Big Time'ın yer aldığı bir paket geldi. Sadece 50 oyuncunun yer aldığı pakette Michael Owen yer almakta. Player of the Week'teki futbolcuları merak ediyorum. Hangi futbolcuları Konami seçti? Hemen oyuna giriş yaptığımızda önce bir pakettekilere bakalım. Sonra etkinliklere. Mağaza ile alakalı bir gelişme var mı acaba? Kol artık kaldırıldı. Mağazaya oyuncu eklenmiş mi? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Michael Owen'ın maksimum seviyesini bir inceleyelim. Bedava top açma hakları yine devam etmekte pazartesiye kadar. Konami'nin güncelleme ile alakalı mesajı var. Her güncellemede olduğu gibi güncelleme yapıldığında bir tane top açma hakkı veriliyor. Epic paketten vereceklerdir ama 150 futbolcunun içerisinde yer aldığı o Epic paketten bedava bir tane top açma hakkı. Haftaya Perşembe 7 Eylül tarihinde güncellemeyi yaparsak, hatta 14 Eylül'e kadar da süre var. Bir tane ücretsiz top açma hakkı. Bu Amerikan Ligi'nde bir futbolcuyla alakalı bir sıkıntı varmış galiba arkadaşlar. Onunla alakalı bir mesajdı. Şimdi paketlere geçecek olursak Michael Owen'ın yer aldığı paket 50 futbolcu içerisinde ve Player of the Week Mbappe sol açık kartıyla geldi. Aynen öyle arkadaşlar. Darwin Núñez santrafor, Alphonso Davies'i tercih etmiş Konami. Stoper Bastoni sürpriz tercih oldu. Jose Sa, Sterling de var. Cash var. Duda var göbek futbolcusu. Antonio, Timber, Mbamba. Tahminlerimizin çoğu geldi evet. Güzel de futbolcular var. Mbappe'nin sol açık kartı, oyun tarzı verimli kanat, sağda solda oynayabilmekte. Çok da güzel yapay zeka oyun tarzları var. Bitiriciliği nasıl? 87. Pasları 76-72. 91-94. Mbappe'nin her kartı birbirinden güzel. Çok da güzel becerileri var. Sol açık Mbappe. Darwin Núñez süper yedek becerisiyle geldi. Şimdi yapay zeka oyun tarzlarında bunlar var. Özelliklerine şimdi farkındalığı 84, bitiriciliği 85. Keşke daha yüksek olsaydı. Şöyle bir bakalım. Hız hızlanması gayet güzel. Şut gücü de var. Pasları falan çok kötü. Hani ikili forvet falan oynatılsa yanındakine falan şöyle paslarda falan nasıl olur diye bir an düşündüm. Ama süper yedek olması harika. Bir de üstüne mücadele ruhu da var. Alphonso Davies sol bek futbolcusu, çok yüksek seviyeli bir isim. Hücumcu bek solda kanat, açık bek orada oynayabilmekte. Önemli, hızlı bir futbolcu ama pasları nasıl? 71-76. Falsosu nasıl? 79, yine kötü değil. Yerin ortası da var, tek pası var, ara pası var. Savunmada önemli becerileri de var. Çalımı da var. Güzel bir futbolcu. Sterling ofansif orta saha olarak geldi. Bruno Fernandes'i tercih etmediler. Evet, beklenen futbolculardan birisi Bruno Fernandes'ti. Onun yerine Sterling'i tercih etmişler ama ofansif orta saha ve yaratıcı oyun kurucu oyun tarzıyla çok ilginç oldu arkadaşlar. Birçok bölgede oynayabilmekte. Çok değişik bir futbolcu. Şimdi pas var. Ofansif farkındalığı yüksek. Bitiricilik var.
Hız da var. Hızlanma da var. Heyecan verici bir ofansif orta saha. Fiziksel temas 67. Becerileri bunlar. Ya Sterling'de bir de çift vuruş keşke olsaydı. Pas becerilerine baktığımızda tek pas, ara pası verme, hafif yüksekten pas. Çok güzel. Güzel de becerilere sahip. Şimdi burada kalecimiz var, Jose Sa. Hücumcu kaleci. Bir kalecilik özelliklerine baksak. Farkındalığı 84, refleksi uzanması 88-88. Yakalaması, bunlar kadromuzda da en az 2 seviye falan artacak. 82, 81 falan oralara gelecek. Evet, 88'likler 90 olacak. Boyu kaç? Hemen bir boyuna baksak arkadaşlar 1.92. Formda geldiğinde kullanılabilecek bir kaleci gibi görünmekte. Aşağıda da düşük seviyeli ama Antonio'ya bir bakalım arkadaşlar. Ben gerçek hayatta Antonio'yu severim. Böyle fizikli, atletik iyi bir isim. Hani Antonio'nun böyle maç izlerken gol atmasını istiyorum. Ya şu Antonio bir gol atsın diyorum. Ofansif farkındalığı 79. Pası, alçaktan pası bayağı kötü ama yüksekten pası daha iyiymiş. Bitiriciliği 81. Agresifliği 85. Hızı var. Zıplaması 92. Fiziksel temas 88. Hız, zıplama, fiziksel temas. Konami bu konularda hakkını vermiş. Son vuruşları da harika olan biri değil. O yüzden de düşük kendisi. Güzel bir Player of the Week paketi. Burada sol ayaklı bir stoperimiz var. Defansif özelliklerine bakalım. 80'in üzerinde gayet iyi duruyor. Seviyesi de yüksek. Hız hızlanma değerleri de çok iyi. Zıplama, fiziksel temas da buralarda. Savunmacılara ait becerileri de sahip, eksik becerileri de bulunmakta. Güzel bir Player of the Week paketi geldi. Eğer Michael Owen'ı çok istiyorsak 50 oyuncu içerisinden çıkarmamız gerekecek. Onlu onlu açarsak 5 tane açılım gerçekleştirip 4500'e futbol parasına, hani Michael Owen en sonunda gelecek olursa 4500'e çıkabilir. Burada bedava epic top açma hakkı var. Bu hesaba çok fazla giriş yapamamıştım ben. Bedava epikleri buradan değil de 10 farklı hesaptan yapıyorduk ya arkadaşlar. Oradan yapa yapa. Şimdi bu hesapta hiç açmadık. 2 tane şimdi üst üste açıyoruz. Ya birinci de bir şey gelmedi. Hemen ikinciyi açsak. İkinci bedavamız, hemen şeye bakacağım arkadaşlar. Michael Owen'ın maksimum seviyesine, özelliklerine bakalım. Aa, ikinci de geldi. Epic çıkardık. Hadi ve kim geliyor? 9 numara Cole geliyor. Şimdi arkadaşlar benim geçen bir sözüm vardı. Kendi hesabıma Cole gelirse 3 gün üst üste kendisiyle oynayacağım diye. Ben şimdi Cole'u bu hesapta ne kadar maç oynarız bilemem. Belki az oynayabiliriz ama eFootball 2024'te şimdi Cole'u kadroya alacağım. Ama eFootball 2024'te bu sözümü kesinlikle tutacağım. Bu hesapta 3 gün değil, <laughs> en az bir hafta boyunca kendisiyle oynayacağım. Klasman kasacağım kendisiyle. Çünkü Cole bize çok fazla epik futbolcu getirdi. Cole üstünden çok taktik denemiştim. O yüzden kendisine bir vefa borcum var. Kadromda kötü de oynasa 90 dakika oynatacağım. Yani bu hesabımızda uzun bir süre ilk 11'de Santrafor'da kullanacağım kendisine. Şimdi bir de Michael Owen'a bakalım. Michael Owen 98 seviyeye kadar çıkıyor ama takım oy tarzımızı yükselttiğimizde ay 100 seviye. Ben 101 olur zannediyordum. 100 seviyeye kadar çıkmakta. Hızlanması 99. Mesela şuradan bir tane alsak. Bir tane daha aldım. Hala 100 seviye. Ha, bir tane daha aldım da fazla oldu. 6 tane ilerleme puanım var. Alçaktan pası düşük olmuş. Yine 100. Dedim acaba pası arttırsak bir şey olur mu diye. İşte buradan şunları arttırsak. Bitiricini 99 yapabiliyoruz arkadaşlar. Harika. Ofansif farkındalık, bitiricilik ve hız değeri var. Top kontrolü, top sürmesi de 80 üzerinde. Şut gücü 81. Şöyle denediğimizde bir iki bir şey denesek acaba 101 yapabilir miyiz? Yani şimdilik 101 olmuyor gibi. Az önce bunu denemiştik. Top sürmesini arttırsak. Şu an için 100 gibi duruyor arkadaşlar. Ben ama yine de tabii bir bakarım. 101 olma yolu varsa sizlerle topluluktan paylaşmaya çalışırım. Oyuncumuza bu şekilde baktığımızda ama değişiklik yapabiliyoruz. Mesela bitiriciliğini 99'a çıkarabiliyoruz. <laughs> Ofansif zaten şu haliyle bile çok iyi. Pasları çok düşük. Belki pasını arttırabiliriz. Falsosu 77'miş. Orası birazcık düşük. Kafa vuruşu 76. Sıçraması 76. Boyu da 1.73. Ayakları çok iyi olmuş. Çok hızlı. Fırsatçı golcü olduğu için de savunma arkasına koşuları da yapacak. Ama böyle yan orta yapıp orta kafa gol oynuyorsak belki hani o konuda sıkıntı yaşayabiliriz. Kafa vuruşu 76 yine de çok kötü değil ama keşke biraz daha yüksek olsa ya da biz kendimiz belki değiştirebiliriz. Pas değerini de o kadar kötü yapmışlar ki ya birazcık şöyle 70'lerde falan olsaydı. Olmadı biz arttırırız arkadaşlar. Zaten hızlanması mesela 99, belki oradan bir tane iki tane alıp yani buralara falan basılıp 69-67'ye falan çıkarılır. Ya da fiziksel temasına başka bir yerine. Ama yüksek seviyeli bir Michael Owen'ın Big Time kartını 50 oyunculu paketi getirmişler. 150 futbolcu içerisine yerleştirselerdi ve Michael Owen'ı çok çıkarmak isteyen birisi belki sonuna kadar gitmek zorunda kalacaktı. Çok fazla futbol parası harcayacaktı. Mağazaya bakalım arkadaşlar. Vay ayrıntılar diyeyim. Benim 16 saat sonra dolacak varmış arkadaşlar. Hemen almam lazım. 7300 eFootball puanım silinecek. Ama mağazaya yine bir şey eklenmemiş. Zaten ben 3 tanesini almışım. Alacağım sadece burada 3 tane futbolcu kaldı. Konami demek ki haftaya falan bırakıyor. eFootball 2024'e bırakıyor. eFootball 2024'ün başlarında artık getirmesi lazım. Ben mecburiyetten şimdi buradan bir oyuncu almak zorundayım. Puanım silinecek çünkü. 5000'e futbol puanı verdik. Hatta bir tane daha alayım ben çünkü 2-3 bin daha silinecek. Presi alalım.
Ya puanım silinmesin diye alıyorum. Daha güzel futbolcu isterdik. Bir de bende şöyle bir durum var arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Dünkü videomuzda da değinmiştim. Benim adaylı sözleşmelerimin galiba bir tanesi 5 yıldızlı olabilir. 7 Eylül gibi süresi dolmakta. Ben Japon VPN'i kullandığım için de birazcık kasma yapıyor. 7 Eylül günü de eFootball 2024'e geçeceğimiz gün arkadaşlar. Saat 14.00'a kadar sürem var. Şimdi bu çok kritik. Oyun o gün açılır açılmaz. Belki bakım geç biter. Oyun açılır çöker. Ben bunu kullanamazsam o günde silinmiş olacak. Şimdi bu riske ya gireriz ya da girmeyiz. Ben ya olur da o gün belki bu hesaba giremeyebilirim ya da oyun çöker, bir şey olur. Belki de hiçbir sıkıntı da olmaz. Oyun açılabilir. Ama yine de riske girmemek için bir tane oyuncuyu 5 yıldızlı adaylı sözleşmeden alayım diyorum. Girdiğimizde kim var içeride? Zaten hiçbirini buradan sol beki almıştık. Kaleci Neuer var, Immobile var. Kaleci Neuer'i alsam mı? Yok, almayayım. Immobile'yi mi alsak? 99 seviyeli. Immobile'yi alalım. Kadro gücümüzü yükseltmiş olacak. Yani adaylı sözleşmem silinmesin diye aldım. Olur da o gün bir aksilik olur. Bu hesapla giremeyebilirim. Ya da oyun çöker. Ondan dolayı etkinliklere de son kez bakalım. Var mı herhangi bir farklı bir etkinlik? İki tane etkinlik gelmesi gerekiyordu bugün. Etkinlikler bir de yarım geldi arkadaşlar. Bedava top açma hakkı kazandığımız tüm etkinlikler bitecek. Burada da 50 futbol parası kazandığımız etkinliklerimiz var. Bir de şu en sol tarafa bakalım. Bazen buraya da etkinlik geliyor. Ne yazık ki buraya gelmemiş. Manşette de puan kazanacağımız herhangi bir mesaj var mı? Onun da kontrolünü sağlayalım. Evet, öyle bir kampanya hediye de bulunmamakta. Bugün gelen her şeyi incelemeye çalıştık arkadaşlar. Arada bir tane de epic çıkardık. Kol geldi. Güzel de oldu. Sizler de tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Player of the Week paketini beğendiniz mi? Bazı oyuncular farklı pozisyonda geldi. Değişik becerilerde geldi. Bu da güzel taraflardan bir tanesi. Belki eskiden elimizde bulunan bir futbolcuyu çıkarırız ama en azından farklı pozisyonda oynayabilen, belki farklı bir oyun tarzına sahip olabilir. Farklı becerileri olabilir. O oyuncunun farklı kartlarını da bu şekilde kullanmış olabiliriz. Bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.